Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ilk kez bahçemizden arkadaşlar biber toplayacağım. Hemen şöyle bahçeyi göstereyim. Küçük bir bahçemiz var burada. Şöyle salatalıklarımız var. Daha yeni yeni büyüyorlar. Biberler maalesef hiç büyümediler. Buranın toprağı da biraz ham topraktı. Burayı ben ilk kez bu sene ekim yaptım. Daha önceden başka yerlere ekiyorduk. Burası evin kenarı. Böyle boş durmasın hem de temiz olsun diye. Ot bitiyordu, şöyle ot büyüyordu. Ben burayı e, kazmayla kazdım. Çapasını yaptım daha sonra. Burayı ektik ama ilk sene olduğu için toprak biraz verimsiz. O yüzden salatalıklar, biberler biraz böyle cılız kaldılar. Şu aşağıda, aşağı tarafa doğru domatesler var. Domatesleri iyi. Onlara da şöyle çevresine koruma yaptım. Yere yatmasınlar diye. Şurada salatalıklarımız var. Buradaki salatalıklar biraz daha iyi. Henüz salatalıklarda herhangi bir meyve vermediler. Domatesler biraz daha iyi. Böyle domatesler yere yatmasın diye etrafını böyle çevirdim. Zaten yedi sekiz kök anca var. Şöyle aşağı tarafta da kendiliğinden oluşan domatesler var. Bunları biz dikmedik. Kendiliğinden burada oluşuyorlar. Şöyle küçük küçük domatesleri de var. Bunların domatesleri küçük oluyor ama tatlı oluyor. Bunlar, şunların fidelerini alıp diktik. Bunlar oturak, oturak domatesi. Bu domatesler de güzel oldu. Hastalık falan vurmazsa inşallah güzel büyüyorlar. Bakın şurada domatesleri de var. Şöyle güzel güzel büyüyorlar. Ben bunları yere değmesinler, dokunmasınlar diye böyle etraflarına kazıklar diktim. Yere değmesinler diye altlarını da şöyle besledim. Altlarına da böyle dallar koydum. İple de bağladım. Yere değdirmemeye çalışacağım. Şimdi bunlar büyüdükçe böyle buraların üzerine doğru yatacaklar. Şöyle burada olduğu gibi domateslerini yere değdirmeyecekler. Şuna yapmadım sadece, bu küçüktü. Buna da yapacağım. Diğerlerinin hepsini yaptım. Bu şekilde güzel büyüyorlar. Bunlar güzel. Biberler büyümedi. Şimdi biber toplayacağım.
Biberler nedense büyümediler. Sadece bizimkiler değil. Herkes bu şekilde biberlerin büyümediğinden şikayetçi. Küçük olmalarına rağmen bakın yine biber vermişler. Şöyle ilk kez topluyorum. Bakın kocaman biberi var. Ağacı küçücük ama şöyle ilk kez ilk biberlerini toplayacağım. Şöyle alalım. Güzel biberi olmuş. Küçücük ağacı olmasına rağmen şunu da alalım. Bunu da aldık. Ağaçları küçük. Şöyle bakın büyüyemediler nedense. Daha yeni yeni büyümeye başladılar, atağa geçtiler. İnşallah bundan sonra büyürler. Şunları da alabiliriz sanki. Şöyle şunları da alalım. Biraz rahatlatalım biberi. Diğer biberlerine daha çok kuvvet versin. Şunu da alalım. Bu da iyi. Şunlar küçük, bunlar kalsın. Biber de çok az var. Şurada en sonunda bakın onlar bayağı güzel olmuş. Başka yerde de bahçemiz var. Ben burayı zaten öylesine dikmiştim. Ama olacak galiba bir şeyler. Bunları da alsak mı? Alalım şunu da. Şunu da alalım. Bunlar kahvaltıda güzel oluyor. Bunu da alalım. Böyle toplayalım ki ağaç gövdesine kuvvet versin. Biraz gövdesi büyüsün. Şunu da alalım. Şunlar güzel olmuş. Şu iki tane ağaç. Bunların yeri güzeldi. Bir dahaki sene daha güzel olacak inşallah. Bunların yeri güzel olduğu için hem ağaçları güzel oldu hem de biberleri güzel oldu. Bakın şuna. Çok güzel bir biber vermiş burada. Şöyle fotoğrafını da alayım. Şöyle çok güzel biberi var. Bunun yeri güzeldi burası. Bunun yeri güzel olduğu için, toprağı verimli olduğu için bunun meyveleri de güzel olmuş. Ağacı da güzel olmuş. Şunu da aldık.
Buraya biz kül döküyorduk. Şu kısma kül döküyorduk. O yüzden külün marifeti bu arkadaşlar. Hem ağacını çok büyütmüş hem de meyvelerini güzel vermiş. Bunlar da çok güzeller. Burada da var üç dört tane biber. Bunları da alalım. Külden dolayı bunlar büyümüşler. Diğerleri büyüyememiş. Diğerlerinin toprağı biraz yavandı. Demek ki kül karıştırmak lazım. Şuraya biz kül döküyorduk. Salatalıklar da, biberler de o yüzden ağaçları fark etmiş külün etkisiyle. Bir dahaki sene buralara komple kül döküp karıştırmak gibi bir düşüncem var. Şu kadar biber topladık arkadaşlar. Yavaş yavaş artık bahçemiz meyve vermeye başladı. Salatalıklar, domatesler de çok yakında olur. Yine videolarını çekeriz. Domatesler bayağı güzel olmuşlar. Bunların da domatesleri var ama daha henüz toplamadık. Kızarmadılar. Yine videosunu çekerim kızardıklarında. Domatesler de güzel büyüyorlar. Şöyle şu kadar topladık arkadaşlar. Zaten yedi sekiz kök biber var. Bu kadar toplamış olduk. İlk hasatımız.